Merhaba arkadaşlar. Bugün radar nasıl çalışır, prensipleri nelerdir? Bunların üzerinde duracağız. Sunuş planına bakacak olursak radar nedir, radarın tarihi, radar nasıl çalışır, hassasiyeti, menzili, çözünürlüğü, radarın kullanım alanları, çeşitli hava trafik kontrolü kısmından bahsedeceğiz. Radarı primary radar, secondary radardan bahsedip daha sonra birkaç tane radar tipinden daha bahsedip radarlar konusunu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi radar nedir? Öncelikle ona bakalım. Radar uzaktaki nesneleri radyo dalgalarının, bakın burada kullanılan şey radyo dalgaları. Önemli olan bu. Yani demek ki bu radar neyle çalışıyor? Bir radyo dalgasıyla çalışıyor. Bir radyo sinyali gönderiliyor, çarpıyor, yansıyor ve geri geliyor gördüğünüz gibi. Radyo dalgalarının yansıması yardımıyla tespit eden cihazdır. Yani uzakta bir nesne olması lazım ki çarpıp yansısın. Bir de radar vericisi havaya bir radar sinyali gönderecek ki bu radar sinyali gidip nesneyi vursun ve geriye doğru yansısın. Şimdi burada daha ileride anlattıkça biraz daha farkına varacaksınız. Bakın gönderilen sinyal bir nokta şeklinde sadece bir bölgede bir yönde radar sinyali gönderiliyor. Sadece bir doğrultuda. Yani gönderilen radar sinyalinin doğrultusunu radar mekanizması biliyor. Atıyorum 15 derecede bir radar sinyali gönderildi. Orada bir nesne var mı yok mu ona bakıldı. 15 derecede gönderilen bir radar sinyalinde herhangi bir çarpma olmadıysa o bölge boş demektir. 16 dereceye geçtik. Diyelim bu durum 16 derece için olsun. 16 derecede bir tane radar sinyali gönderildi. Nesneye çarptı. Geri geldi. Bu durumda arkadaşlar radarın 16 derecelik açısında bir nesnenin olduğu bilinir. Bakın burada bir de zaman var. Zaman ne işe yarıyor? Bakın radar sinyali buradan gönderildiğinde bu zaman başlıyor. Çarptı, yansıttı, geri geldi. Tekrar radara değdiğinde zaman bitiyor. Neden? Bu sayede nesnenin radar vericisine olan uzaklığını ölçebiliyoruz. Nasıl ölçüyoruz? Radar sinyallerinin saniyede ışık hızıyla yayıldığı düşünülür.
Öyle kabul edilir. Dolayısıyla siz bu zamanı ölçüp, geçen zamanı ölçüp ışık hızıyla çarptığın zaman neyi bulursunuz? Bu radar sinyalinin tekrar radar vericisine çarptığı zamana kadar geçen mesafeyi bulmuş olursunuz. Hız çarpı zamandan yolu bulmuş olursunuz. Ancak bu yol ne kadar? Radar sinyalinin radar vericisinden çıktığı, nesneye gittiği, çarptığı ve geri geldiği süre. Yani bulmanız gereken mesafenin sürenin iki katıdır. Dolayısıyla bulduğunuz bu yolu da ikiye bölmeniz gerekecektir. Radarın tarihine bakacak olursak, icadı ve geliştirilmesi herhangi bir ülke ya da kişiye mal edilemez. Radar gelişimine değişik ülkelerden birçok bilim insanı zaman içerisinde katkılarda bulunmuştur arkadaşlar. Yaygın olarak size daha önce de bahsettiğim gibi savaşlarda bu tür silahlar daha iyi geliştirilmiştir. Yaygın olarak 2. Dünya Savaşı sırasında silah sistemlerinin gelişmesiyle radar teknolojisinde olağanüstü gelişmeler meydana geldi ve özellikle buna bağlı olarak hava savunma sistemleri kurulmaya başlandı. Çünkü hatırlarsanız hava araçlarının gelişimi de yine 1. ve 2. Dünya Savaşı'na dayanıyordu. O tarihlerden itibaren başlıyordu. Özellikle 2. Dünya Savaşı'nda başlıyordu. Hava araçlarının gelişimiyle hava savunma sistemlerinin gelişmesinin gerekliliği de ön plana çıkmış durumda. Savaş sonrası NATO ve Varşova Paktı üyesi ülkeler ortak sınırlarına birçok radar sistemi yerleştirdiler. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra radar yöntemi barışçıl kullanım olarak adlandırılan bir yönde kullanılmaya başlandı. Günümüzde radar günlük hayatta çok sık kullanılmaktadır. Arkadaşlar tabii ki ilk başta barışçıl kullanılmaya başlansa da artık günümüzdeki geldiği noktayı biliyorsunuz. Özellikle düşman unsurlarını bulmak için kullanılıyor. Onun dışında hava radarı dediğimiz bir şey var. Daha ilerideki konularda göreceğiz. İşte sivil ticari uçakların ön kısmında, ileri kısmında bulunan hava olaylarını, tehlikeli hava şartlarını ölçmeye, bulmaya yarayan bir radar çeşididir mesela o da.
Radar nasıl çalışır ona bakalım. Radarın çalışması prensip olarak yankı olayına dayanır. Az önce anlattığımız gibi radarın çalışma prensibi ses dalgasının yansıma prensibine de çok benzer. Sesi yansıtan bir nesneye doğru bağırılması halinde bir yankı işitilir. Yankıyı düşünecek olursanız sizin sesiniz ve yankı arasında bir gecikme olduğunu da fark edersiniz, hatırlarsınız. İşte bu gecikme arkadaşlar sizin radar prensibiyle aynı şekilde çalışır. Ses hızı ve karşıdaki çarpılan nesne arasındaki o mesafenin oranına bağlıdır. Aşağıdaki gibi resim bir birinci radarın çalışma prensiplerini göstermektedir. Radar anteni hedefe bir mikrodalga sinyali yollar. Hedefe çarpan sinyal yansır ve bir alıcı cihaz tarafından alınır. Alıcı anten tarafından alınan elektrik sinyaline yansıma veya dönüş sinyali denir. Radar sinyali güçlü bir yüksek frekans üretici tarafından üretilir ve çok hassas bir alıcı tarafından yeniden alınır. Şimdi burada size bir de video göstermek istiyorum.
An RDF equipment fitted to night fighters, which gives four separate facilities: detection and interception of aircraft up to distances of 7 to 8 miles,
Uçaklarda bu sistemin nasıl çalıştığını göstereceğiz arkadaşlar.
IFF indications from the target aircraft, if friendly, a means of homing onto one's base from ranges up to 90 miles by making use of a ground beacon, and means for beam approach when coming into land.
Yaklaşan bir hoş uçakla yerdeki verici arasındaki iletişimden bahsediliyor. Üzerindeki antenden bahsediliyor. Antenler sayesinde vericinin çalıştığı anlatılıyor.
First of all, let's see how the aircraft interception, or AI, part of the system works. The night fighter is fitted with a small RDF transmitter and receiver.
Verici ve alıcısı şu an radar sistemine bakılmakta.
The transmitter is fixed inside a special nose, which is built onto the ordinary nose. The front part of this is made of perspex, and inside it there's a small aerial which is fixed in front of a large curved reflector, something like a searchlight mirror.
Şimdi burada bir tane reflektör var. Bir tane de anten, alıcı anten var arkadaşlar. Gelen sinyallerin açısı bu reflektörden yansıyor ve alıcı antene çarpıyor. Bu reflektörün açısını değiştirdiğiniz zaman işte siz gönderilen ve alınan sinyalin açısını da değiştirmiş oluyorsunuz. Bir derece ayarladıysanız bir derecede bir şey var mı yok mu ona bakmış oluyorsunuz örnek olarak.
This concentrates the RDF pulses sent out by the transmitter into a narrow cone-shaped beam about 6 degrees wide.
Dar bir sinyal gönderilir. Mümkün olduğu kadar dar bir sinyal gönderilir.
The same aerial is actually used for both transmitting and receiving in this way. The transmitter sends pulses down to the aerial, which transmits them in a beam.
Aynı anten, aynı yansıtıcı hem gönderici hem alıcı olarak kullanılıyor. Şu anda gönderici olarak kullandığını görüyorsunuz.
The set is so designed that when the transmitter is sending out pulses, the receiver is almost completely cut off from the aerial. And when pulses come back into the aerial, the transmitter is completely cut off from the aerial,
Bakın aynı sinyal tek antenden verildiği için gönderilirken, transmit yapılırken alıcı devreden yalıtılıyor. Sinyal gönderildikten hemen sonra verici ile gönderildikten sonra verici devreden yalıtılıyor ve artık alıcı antenden gelecek sinyali beklemeye başlıyor.
so that any pulse which comes back into the beam is automatically passed to the receiver. The pulses are actually sent out at the rate of 2,500 per second.
Bakın çok güzel bir şekilde tasarlanmış, düşünülmüş. Hiç anten kullanmaya gerek kalmamış. Tek antenle sistem çözülmüş.
One advantage of sending the pulses out in a beam is that the direction of the beam automatically gives us the direction of the
Peki sistem bu sinyali gönderirken tam karşısına baktığını düşünün. Burada bir nesne olduğunu düşünün. Tamam, orayı ölçtü ama şuradaki uçağı göremiyor. Bu durumda ne yapması lazım? Bu durumda işte bu sinyali, gönderilen sinyali farklı açılara yönlendirmesi lazım arkadaşlar.
target.
Evet, diyelim ki bu açıda
And obviously our beam would not be much use if it always pointed in one direction.
kullanılmazken sadece önüne bakıyor, hani çarpmadan
We must wave it about so that it covers as much space as possible.
This is done by wobbling the mirror with a hydraulic mechanism driven by the port engine, so that its motion looks like this when slowed up
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki yansıtıcı ciddi bir hızla her yere dönüyor. Mesela şu anda sağ yukarıya doğru bir yöne dönmüş ve ışık bu tarafa doğru, uçağın sağ yukarı kısmına doğru gönderiliyor. Işın demeti oraya gönderiliyor. Orada bir herhangi bir nesne varsa gönderilen radyo dalgası ona çarpıp geri yansıyor. Işık hızıyla gidip geldiği için çok hızlı. Dolayısıyla buradaki mekanik dönüşten çok çok daha hızlı bir şekilde sinyal gönderilip geri geliyor. Yani siz burada pozisyonu değiştirdiğiniz sırada çoktan sinyal geri alınmış oluyor. Bu sayede orada bir nesne olup olmadığı ölçülebilmiş oluyor. Simülasyonu da göreceğiz şimdi.
and like this at its proper speed.
Oldukça hızlı ama ışık hızı daha da hızlı.
This movement of the mirror causes the beam to describe a spiral, which would look like this if it were slowed up.
Evet, ışıkla ifade edilmiş, çok güzel gösterilmiş bir simülasyon. Gördüğünüz gibi buna benzer bir hareket elde edilmiş olur. Sorumuza dönecek olursak, evet, sinyal gönderiliyor. Göndericiden sinyal gönderiliyor. Antene ulaşıyor. Antenden elektromanyetik dalga gönderiliyor. Hedefe ulaşıyor. Hedeften ulaştıktan sonra yansıma geri geliyor ve alıcıya, alıcıdan sonra da ekranda o açıda bir o mesafede nokta gerçekleştirilmiş oluyor. Tüm hedefler dağınık, yani çok değişik yönlere yansıma yaparlar. Çarptığı zaman sinyal, bir uçağın yüzeyini düşünecek olursanız gelen elektromanyetik dalgayı çok farklı yönlere doğru yansıtacağını siz de hayal edebilirsiniz. Yansıma sinyallerine serpme adı verilmektedir. Backscatter dediğimiz geri serpme, hedefe gidiş yönünün tam tersine olan yansıma sinyalleri için kullanılan bir terimdir. Bizim ölçtüğümüz işte bu geri serpme, backscatter dediğimiz sinyal oluyor. Radar sinyalleri genellikle PPI, Plane Position Indicator olarak adlandırılan ekranlarda görüntülenir.
Bu ekranlar şurada gördüğünüz gibi dairesel ekranlar. Bununla beraber çok daha gelişmiş radar görüntüleme sinyalleri de bulunmaktadır. Ekranda merkezden kenara doğru dönen parlak çizgi antenin yönünü ve hedefin yan açısını belirtir. Bunu siz bir uçak gibi değil de bir yer istasyonu gibi düşünün. İşte 360 derece etraftan gelen bütün uçakları ölçen bir radar olarak düşünün. O zaman daha mantıklı olacaktır. Gördüğünüz gibi burada bütün vericinin etrafında, radar vericisinin etrafındaki uçaklar tek tek incelenmiş oluyor. Eğer sesin havada yayılma hızı biliniyorsa nesnenin mesafesi yansıma zaman ölçülerek, yansıma zamanı ölçülerek hesaplanabilir. Dönüş yankısı için geçecek süre, ses hızı ve nesnenin mesafesi biliniyorsa kabaca hesaplanabilir. İşte bu mesafenin yarısı. Normalde radyo sinyalleri ışık hızıyla yayılıyor diye düşünülür. Burada ses hızı denmiş. Bizim için çok önemli değil. Ses hızı veya ışık hızı olması zaten sonuçta biz o mesafeyi tutup da ölçecek değiliz. Elektronik cihazlar bunları ölçüyor. Dolayısıyla hani burada ses hızı verilmiş ama bunun doğrusu ışık hızıdır. Radar cihazları temel olarak bir sinyal üretici, bir verici, bir alıcı ve bir veya daha çok antenden oluşur. Bu radar cihazının temel parçaları olmuş oluyor arkadaşlar. Sinyal üretici, verici, alıcı ve anten. Hassasiyet. Hassasiyet bir nesnenin tahmin edilen veya ölçülen konumunun ve veya hızının verilen bir zaman dilimi içerisindeki gerçek konumu veya hızı arasındaki uyum derecesidir. Radyo yönlü navigasyonun başarım hassasiyeti genellikle istatistiki sistem hatası olarak sunulur ve aşağıdakiler gibi belirlenir. Hesaplanabilir, tekrarlanabilir ve relatiftir. Menzil çözünürlüğü, sinyal gönderiliyor, çarpıyor, yansıyor arkadaşlar. Buradaki çözünürlükten bahsediliyor. Bir radarın hedef çözünürlüğü bu radarın gerek menzilindeki gerekse azimut yatay açısındaki çok yakın açıklıklarda bulunan hedefleri birbirinden ayırt etme yeteneğidir. Şimdi bakın burada iki tane uçak var. Eğer çözünürlüğün altında kalsa bu uçaklar, orada iki tane nesne yok, bir tane nesne varmış gibi görünecektir. İşte bu da uçağın vericinin, radarın çözünürlüğü olarak ifade ediliyor. Bakın burada iki tane farklı nesne olduğu gelen sinyalden anlaşılıyor.
Menzil çözünürlüğü aynı azimut açısında fakat farklı menzillerde bulunan iki veya daha fazla hedefi birbirine ayırt etme yeteneğidir. Menzil çözünürlüğünün kalitesi gönderilen pulse'in genişliğine, hedeflerin tip ve şekline, alıcının ekran verimine bağlıdır. Radarın kullanım alanları. Radarlar kullanım alanlarına göre hava ve deniz radarları olmak üzere ikiye ayrılırlar. Hava radarları askeri, meteorolojik, astronomik, havalimanlarında ve uçaklarda kullanılırlar. Deniz radarlar ise askeri ve ticari gemilerde tercih edilirler arkadaşlar. Radar çeşitlerine gelecek olursak primary ve secondary radar olarak ikiye ayrılır dememiz yeterlidir. Bundan sonrası birazcık detay bilgidir. Hani o bilgilere çok fazla girmemize gerek yoktur. İşte radarların çeşitleri yine burada ifade ediliyor. Evet arkadaşlar, bu radar çeşitlerinden bir tanesi de hava trafik kontrol radarı. Bu ileride karşılaşabileceğiniz radarlar arasındadır. O yüzden bunu anlatalım. Hava trafik kontrol radarları, yaklaşım ve iniş radarları hava trafik yönetiminde kullanılan radarlardır. En route radar sistemi genellikle L bandında çalışır. Bu radar sistemleri hava trafiğini havaalanı yakınlarında değil, özellikle 450 kilometreye varan uzaklıklardan itibaren gözetlerler. O mesafelerden başlayarak gözetleme gerçekleştiriyorlar. Hava gözetim radarı arkadaşlar, havaalanı gözetim radarı bir uçağın havaalanı civarında yanaşmasını algılayan ve konumunu görüntüleyen bir radardır. Bu radarlar genellikle E bandında çalışan ve 7620 metreden daha az yüksekliklerde ve havaalanına 75 ila 110 km arasında menzillerde bulunan uçakları izleme kabiliyetine sahiptirler. Hassas yaklaşım radarları bir uçağın yerden kontrol edilen yanaşımı, uçağın kötü hava şartlarında inebilmesi için uygulanan bir iniş modudur. Artık o kadar fazla eskisi gibi kullanılmıyor arkadaşlar. Primary radar var. Bir de secondary radarımız var. Secondary radar biraz daha eski klasik radarlar. Temelde uçağa yönünü ve gelişinin ve mesafesini belirleyebiliyor ama dost mu düşman mı onu belirleyemiyor. Primary radarsa bunu belirleyebiliyor arkadaşlar. Onun dışında çeşitli amaçlar için tasarlanmış, burada olduğu gibi farklı amaçlar için tasarlanmış özel radarlarımız da mevcuttur.
Hava radarları, bakın Doppler radar sayesinde hava durumunu, hava şartlarını, havadaki bulutların ve fırtınanın durumunu gene ölçebiliyorsunuz arkadaşlar. Doppler etkisi dediğimiz böyle bir etkimiz var. Bakın araç normalde dururken oluşturduğu etki her yönde aynı iken bir yöne doğru gidiyorsa bakın buradaki dalgalar daha dar, arkasındaki dalgalar daha geniş dalga boyuna sahip. Dolayısıyla bu gelen sinyalden nesnenin yaklaştığını veya uzaklaştığını anlamak da mümkün. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.